Kimlikteki adı İsmail Aygün olan Şivan Perwer, 23 Aralık 1955 tarihinde Urfa'nın Viranşehir ilçesinde dünyaya geldi. Anne adı Hatice, baba adı Yunus'tur. Müzisyen, şair ve yazar kimliğiyle tanınmaktadır. 1972 yılında Ankara Gazi Üniversitesi Matematik bölümünde okuduğu sırada Kürt politik hareketiyle tanıştı. Eserlerinde tarihi ve geleneksel temalara ağırlık vermektedir. 1976 senesinde hakkında yürütülen soruşturma nedeniyle İsveç'ten sığınma talebinde bulundu. Sonuçsuz kalan bu talebin ardından Almanya'ya giderek yerleşti. 1979 yılında amcası kızı Gülistan Perwer ile evlendi. Bu evlilikten Serevebun adında bir oğlu oldu. Şivan ve Gülistan çifti 2002 yılında boşandı. 1991 senesinde Perwer, Chris de Burgh, Madonna, Stewart ve diğer uluslararası çapta tanınan sanatçılarla beraber Simple Truth Live isimli bir yardım konserinde sahne aldı. 2004 senesinde Frankfurt şehrinde kendi adını taşıyan bir vakıf kurdu. Kürt sorununun çözümüne yönelik barış süreci döneminde 16 Kasım 2013'te Diyarbakır'ı ziyaret ederek Türkiye'ye döndü. Dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan ile görüştü. İbrahim Tatlıses ile birlikte Diyarbakır'da 300 bin kişiye yönelik bir konserle sevenlerinin karşısına çıktı. Perwer konserde, kimimiz işkence gördük, kimimiz kaçtık. Sayın Barzani bu konuda olumlu düşünceleriyle yaklaştı. Bu değerli insanları Diyarbakır'da bir arada görmek çok güzel. Erdoğan temiz süte maya kattı, demişti. Şivan Perwer'in Kürt sorunun çözümüne yönelik bu çabaları, kimi çevreler tarafından olumlu karşılanırken, kimi çevreler tarafından da ihanet olarak nitelendirilmişti. Şivan Perwer'in yayınlanmış birçok albümü, klibi ve belgeseli bulunmaktadır. 40 yılı aşan bir kariyere sahip olan Şivan, birçok fahri doktora ve uluslararası dünya müzik ödülü sahibidir. Hevale Bar Giranim, Her Ne Peş, Helebçe, Yastar, Naze, Heviyate, Sare, bazı albümleridir.